Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim, iyi olmaya çalışıyorum. Şöyle arkadaşlarım, bir güzelliklerinden yine huzurunuza çıktım. İnşallah beğenirsiniz. Sukulatlarımı şöyle. Arkadaşlar, bu balkona girdiğim zaman bu bitkilerinden gerçekten inanın bana huzur buluyorum. Gerçekten huzur buluyorum. Şöyle arkadaşlar, bu güzel sukulatları kendim yetiştirdiğim için gerçekten bir balkon dolusu sukulatlar. Tabii ki arkadaşlar, sevmesem bunca bitkiye bakmak. Şöyle arkadaşlar, biraz zorlanıyorum ama alıştığım için seviyorum. Tabii ki sevmesen bunca bitki olmaz ama bana terapi oluyor. Çok da güzel maşallah. Onlara teşekkür ediyorum. Beni mutlu ediyorlar. Arkadaşlar, bunlarla güzel mutlu olmak insana huzur veriyor. Gerçekten huzur veriyor. Bitki yetiştirmek çok güzel. Hele bir de kendi yetiştirmesi arkadaşlar. Gerçekten insana çok güzel moral, terapi oluyor. Bunca bitkiye bakmak. Bakar mısınız arkadaşlarım? Bu sukulentlerinden nasıl mutlu olmamak lazım? Şöyle arkadaşlar, bunlarla uğraşmak tabii ki nasıl anlatayım? İnsan bunları seviyorsun, bakıyorsun, elin toprağa giriyor. Bir sürü sukulent üretmek. Bilhassa bu güzel kızlarımla yaprak üretimim, kendim üretmem. Bunca bitkiyi insana huzur veriyor arkadaşlar. Gerçekten huzur veriyor. Şöyle maşallah. Sizler de maşallah deyin sevgili dostlarım. Şöyle harikalar. Bunlar üşüdükçe artık malum kış ayına girdik arkadaşlarım. Şöyle üşüdükçe bunlar Celle Celal ezan okunuyor. Arkadaşlar ezan okundu. Durdurmak zorunda kaldım. Tabii ki ezan okunurken konuşmak uygun değil. Şöyle arkadaşlarım, bu güzelliklerle gerçekten mutlu oluyorum, huzurlu oluyorum. Arkadaşlar bugün Kastamonu'da hava birazcık soğuk, puslu, sisli.
Böyle havalarda hiçbir bitkimi su vermiyorum. Asla bu sukulentler böyle havalarda sulanmaz arkadaşlar. Neden sulanmaz anlatayım birazcık. Bunlar sulandığı zaman çürüme yapar. Gerçekten zaten bunlar suyu içinde yaprakları sulu sulu suyu barındıran bitkiler. Benim balkon hep sukulent üstüne arkadaşlar. Gerçekten sukulent üzerine. Hepsi de öyle. Bunları sulandığı zaman çürüme olur yapraklarında. Yaprakları da çürür arkadaşlar. Kendileri de çürüme olur. O yüzden böyle havalarda, soğuk havalarda sukulentler su verilmez. Şöyle arkadaşlar, bunlar gerçekten çok sağlıklılar. Çok güzel maşallah büyüyorlar. Üşüdükçe inşallah arkadaşlar çok soğuk olmaz. Bunca bitkimi ne yaparım diye düşünüyorum. Gerçekten üzülürüm. Çünkü bunları kendim ürettiğim için bunları çok seviyorum. Aynı çocuklarımı, torunlarımı sevdiğim gibi bunları seviyorum arkadaşlar. Bunlar da bir canlı. Çünkü hepsini bunların ben kendim bebek gibi büyüttüm, yetiştirdim. Bunca bitkiye bakmak hiç de kolay değil. Ama arkadaşlar insan sevince, arkadaşlar şöyle bitkiye bakmak çok güzel bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. İnsanın stresini alıyor, kafasını, beynini rahatlatıyor. Herkese tavsiye ederim. Bitki seven dostlara gerçekten çok güzel bir hobi. İyi ki yapmışım diyorum. 2 yıldan beri. Şöyle arkadaşlarım. Harikalar, muhteşemler. Gerçekten muhteşemler. Şunlar da öyle arkadaşlar. Mor telgraf çiçeği. Bunlar da şu mevsimde çiçek açıyor. Buraya bir tanecik kırılmıştı arkadaşlar. Şu saksıya koydum. Bakar mısınız? Oradan şunu da kırıldı diye korkuyorum. Bir sürü olmuş. Diyorum ya arkadaşlar. Gerçekten harikalar. Mor mor. Şöyle birbirlerine uyumlular sukulentlerinden. Şuradan da çiçeği açıyor. Kırılsülyalar. Bunlar da harikalar. Gerçekten çok harikalar. Bunlar da sukulent diye geçiyor arkadaşlar. Sukulentler. Bunları hep böyle kendim ürettim arkadaşlarım. Gerçekten muhteşemler maşallah.
Bu sukulentler üşüdükçe morarıyor arkadaşlar. Mor mor. Bakar mısınız? Şöyle pempiş pempiş bir sürü renk dönüyor. Renk şey yapıyor. Bunları tabii ki bebişlerim. Buraya koymuşum. Şöyle arkadaşlarım. Bakın size gösteriyorum. Bu yapraklardan görüyor musunuz? Soğuktan bunlar da morarmış. Şöyle bunlar oluyor. Bu koca sukulentlerden mucize bunlar oluyor arkadaşlar. Gerçekten bunlar oluyor böyle. Bunları ben böyle üretiyorum. Şu da aynı şekilde kelle uçurma şuradan. Bir sürü harika. Dikim şeylerimi şunları koyuyorum şöyle. Bakar mısınız? Muhteşemler. Kes. Arkadaşlar şunu da bir istiyorum. Bunu kesmiştim. Tepesini kelle alma diye geçiyor. Bu kelle alınan yer betli bereketli oldu. Bir tane sukulentten bir sürü sukulent oluyor. Şöyle. Kestiğim kelle burada. O da harika, muhteşem oldu. Şu saksılarını ben yapmıştım arkadaşlar. Çimento, alçı karıştırıp köyde, bahçede harikalar. Benim meşhur tencere. Bakar mısınız arkadaşlarım? Bu çöpe gidiyordu. Çöpe gideceğine bitkiler diktim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yine bebekler. Yine burada şöyle küçücük diktiğim şeyler hiç şaşma olmaz arkadaşlar. Gerçekten olmaz. Harika oluyorlar. Arkadaşlar bitkiler çok. Bu da iki başlı. Bu da harika. Saksısı küçük geliyor. Yine benim meşhur çaydanlığım. Bu da budamıştım. Echeveria bunlar şöyle büyümüş. Gördüğüm kadarıyla bir taneden 3 baş, 3 tane. Bakın arkadaşlar. Altlarına patates koyduğum için patatesin yaprak çıkmış. Olsun, hiçbir önemi yok. Şöyle arkadaşlar bu patates yaprakları, pardon arkadaşlar. Soyulan kabukları ben saksılarımın altına koyuyorum. Onlardan benim bütün sukulentlerimi öyle yapıyorum arkadaşlar. Harikalar. Olsun arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Koparırsınız. Bakar mısınız? Bu da yine küçük sukulent. Büyük sukulentlerden. Arkadaşlar şu dibindeki sukulent Böyle kocaman oluyor. Bunların da tepelerini kesmiştim. Öbürküleri. Bunlar hep yaprak üretimi. Gerçekten muhteşemler. Bunları ben böyle yapraktan üretiyorum arkadaşlar. Gerçekten alıp alıp göstermiyorum. Düzgün bilgiler veriyorum. Hiç kimseyi hiç aldatmıyorum arkadaşlar. Gerçekten düzgün bilgiler veriyorum. Bunları yetiştiriyorum. Mesela ben bazen YouTube'larda görüyorum. Alıyorlar arkadaşlar seriden. Kendileri yetiştirmiş gibi. Bazı arkadaşlar var. Öyle yapanlar. Tabii ki onların sorunu. Bunları ben hep kendim üretiyorum arkadaşlar. Gerçekten kendim ürettiğim için böyle gururla muhteşem gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar, bunca bitkiyi üretmek insan... Bakar mısınız arkadaşlar? Bunu da budamıştım. Bu da saksıyı diktim şöyle. Bunu geçen dikmiştim. Bu kesilen yerlerden şöyle bir sürü bebek çıkmış. Altında, sağında, solunda 3, 4, 5, 6, 7 tane. Daha görebildiğim kadar. Bunlar da harika olacaklar. Şu uyku çiçeği. Diğer ismi süs yoncası. Şöyle arkadaşlar, bu da üşüdükçe esinti, rüzgar, bu da harika oluyor. Ben bunu kapalı ortama koysam yaprakları yumuşuyor, kuruyup gidiyor. Şimdi şu anda bu geçen yılda burada balkonda durdu. Yine burada kalacak nasip olursa. Bakar mısınız? Daha da bu da renklendi, farklılaştı. Şunlardan çiçekler açıyor. Uyku çiçeği, süs yoncası, bir sürü isimler var arkadaşlar. Kelebek çiçekleri diyorum ya. Yine şurada aynı şekilde şöyle. Bunları ben panda bitkisi diye biliyorum ama arkadaşlar bilmiyorum. Şöyle yaprakları sulu sulu. Bunlar geç üreyen bitkiler ama bunların tabii ki yaprak üretimi oluyor. Yapraklarından. Arkadaşlar bitkilerimi şuraya döndürdüm. Burası da açacak. Şöyle. Bunlar da çok güzel sukulentler. Arkadaşlar şöyle. Bunlar da şöyle yapraklarından, deminden gördüm ama bilemiyorum nereye koydum. Yapraklarından şöyle tek yapraklarından üretebiliyorsun. Kırıp üretebiliyorsun. Ben işte çok üretmek istemiyorum. Yer sorunu olduğu için malum. Gerçekten harikalar. Bunlar da şey, telgraf.
Arkadaşlarım, şu da harika. Bu da çok güzel büyümüş. Bunu ben kalaş diye biliyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, bildiğim kadarıyla farklı. Bu da morarmış. Şöyle. Bu da harika bir çiçek. Arkadaşlar, Sardunya ailesi. Bunlar büyüdü. Gerçekten harikalar maşallah. Burada da harika, bunda sardunyalar. Mis gibi kokusu var. Yine burada telgraf mor. Şunu kivi bilgisi, kivi çiçeği diye biliyorum arkadaşlar. Tam emin değilim ama şeylerden, YouTube'lardan görüyorum. Şuradan yaprak koparmıştım. Kopardığım yerden buradan da bebek olmuş. Şimdi gördüm sizinle beraber. Şuradan kol var. İki tane elleri var arkadaşlar. Bir tane, bir tane de orada iki tane. Küçük minnikler. Şöyle. Harikalar. Yine bunlar da çok güzel. Çok güzel büyüyorlar. Bu bitkiler kapalı ortamda olmuyor arkadaşlar. Gerçekten olmuyor. Yumuşama yapıyor, çürüme yapıyor. Diyorum ya, biraz tozlanmış. Tabii ki normal. Onca bitkiyi şöyle. Bunlar aynı aile. Bu da böyle büyüyor. Bir tane arkadaşlar, hep bunlar yaprak üretimi. Bunları hep kendim üretiyorum. Gerçekten kendim üretiyorum. Üşüdükçe arkadaşlar zil bastı, torunum geldi okuldan. Şöyle arkadaşlar, birazcık onu da anlatayım. 2 haftadır okula gitmez oldu küçük Zeynepciğim. 5 yaşında anaokuluna gidiyordu. Meğerse okula gitmenin sebebi iki tane çok sevdiği arkadaşı varmış. Onun kızımla oyun oynamamışlar. Halbuki arkadaşlar hepsi 5 yaşında küçükler. Çocuk dünyası çok farklı. Anlattı. Bugün artık okula götürdük. Anaokuluna gidiyor. Şimdi geldi. O yüzden 2 haftaya yakın anaokuluna gidemedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu çocuk dünyası da farklı tabii ki. Küçücük kalplerinde, yüreklerinde. Şöyle arkadaşlar. Allah ömür versin torunlarımıza, cümlenin evlatlarıyla, herkesin çocuklarına. Arkadaşlar gelelim. Burası da sukulat.
Maşallah. Diyorum ya arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar hep böyle. Burası da tesbih ailesi sukulentleri. Şöyle. Burada küçücük dikmiştim. Bunlar da size bir bilgi daha vereceğim. Bu sukulentler de evde olmuyor. Ben ilk aldığım zaman çürüttüm arkadaşlar. Koymuştum salona. Orada o bana baktı, ben ona baktım. Meğerse şeyleri yumuşama yaptı. Şu tespihler çürüdü. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu küçücük şeylerden mis gibi kokuları var. Demin şey yaptım. Gerçekten çok güzel bir kendine has kokuları var. Şöyle gidiyor. Şuradan çiçekleri var. Arkadaşlarım ben bunların çiçeklerini kesmiyorum. Neden keseyim ki? Böyle güzel güzel büyüsünler. Bunlar yazın olmuyor arkadaşlar. Gerçekten olmuyor. Her bitkinin kendine göre şeyi var. Yazın böyle çiçek açma olmuyor. Bunlar hava soğudukça kış ayında açıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben sizlere mesela diyebilirim. Şunu veriyorum, bunu veriyorum. Çiçeklerime bitki besini. Hiç öyle bir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Emin olun. Gerçekten kullanmıyorum. Bunları böyle zamanı gelince açıyor. Büyüyorlar. Yine benim meşhur çaydanlık. O da harika. O da küçücüktü. O da oradan açmış. Burası böyle tespih ailesi. Yine bu kesilen sukulent. Bu da harika. Birazcık saksısı küçük geliyor. Arkadaşlar bana saksı falan çıkışılmıyor. Gerçekten çıkışılmıyor. Saksı, toprak. Şöyle. Size bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu da şöyle uzayıp gidiyor. Gerçekten. Şöyle küçücük dikmiştim. Şöyle. Yine burada kocaman. Yine bunda krasulyalar. Diğer isimleri para ağaçları. Harikalar. Şöyle. Bunlar da soğudukça şey yapıyor arkadaşlar. Kızarıyor gerçekten. Burası çok soğuk olmuyor. Hava güneş olduğu zaman çok güneş oluyor. İşte hava durumuna göre inşallah bir sorun olmaz. Bunlar böyle.
Yine benim muhteşem sukulentim. Bunu da şöyle bağladım. Kendini taşıyamıyor. Çok büyüdü. Bir tanesi de şurada var. Şöyle. Anne, torun, çocuk ben gibi gidiyor. Ben de torunlarım var. Gerçekten arkadaşlar anne, torun, torba hep gidiyor. Hep karıştı birbirine maşallah. Gerçekten şöyle gidiyorum. Bu da artık çiçeklenmeye durmuş. Açıyor yine. Başlamış. Kalonşom. Bunu da çok seviyorum. Bunlar arkadaşlar şöyle bu çiçekler. Bu da sukulent tarzı. Sukulentlere benziyor. Gerçekten çok güzel bitkiler. Bu kalonşo ailesi. Benim ilk buraya oturduğumda vardı. Çok güzeldi arkadaşlar. Hem de bir sürü vardı. O zaman YouTube kanalım bilmiyorum herhalde vardı. Tam hatırlayamıyorum. Soğukta dondu. Bir sürü vardı bunlardan böyle yapmıştım. Bunlar da harika. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Malum saatlerimi dolduramıyorum. Üzülüyorum da arkadaşlar. Gerçekten saatler dolmuyor. Biraz o yüzden uzun şey yapıyorum. Şurada da ay arkadaşlarım bu çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş maşallah. İsmini unuttum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bu da ağlayan bitki. Aşkın gözyaşı arkadaşlar pardon. Gerçekten aşkın gözyaşları. O da harika oldu. Bunu böyle dikmiştim. Mum çiçeklerim. Diğer isimler hoya çiçekleri. Bunlar da taze taze yaprak veriyor şöyle. Ama daha açmadı tembel kızlarım. Açar inşallah. Yine benim kaynana topuzları muhteşemler. Bunlar büyüdüler. Diyorum ya arkadaşlar. Balkon fır doluyu çiçek. Her taraf sukulant. Salon ayrı güzel. Burası öyle. Bakın arkadaşlar bunlar da şey, bunları toprak şey yaptım. Diplerini şey yaptım. Bunlar da açıyor. Kalonşo ailesi. Üstlerine toprak koydum. Harikalar. Şurada da yine çok güzel. Bu da mavi tepeşire benziyor ama arkadaşlar tam bilemiyorum. Yılbaşı ailesi.
Şöyle bir tane bu da açmaya hazır. Büyümüş. Başka göremiyorum. Bir tane daha gördüm. İki tane. Diyorum ya arkadaşlar, her şey zamanında, mevsimi geldiği zaman açılıyor. Çiçek açıyor. Arkadaşlar hep size bir şey göstermeyeyim. Biraz şunları göstereyim. Şu şey. Buz çiçeği. Şu da şurada. Şöyle arkadaşlar, bu da diyorum ya, uzadığı için şuradan aslında kesme yapsam buradan bu çoğalır ama çoğaltmak istemiyorum. O da öyle yerde. Burası böyle arkadaşlarım. Arkadaşlar, beni seven dostlarım, kanalıma bana destek veren dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Selamlar, sevgiler diliyorum.